UKOME'de konuşulurken tabii UKOME'nin bazı üyeleri de görüşlerini ifade ettiler. Şimdi mesela Milli Eğitim temsilcimiz hani bu artışın yapılmaması gerektiği yönünde bir görüş belirtti. Ben de söz alarak şöyle söyledim, tekrarlamak isterim burada. Şimdi bu hizmetin sürdürülebilir olması lazım. Biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi yani bu hizmetin sürdürülebilir olması için de servisçi esnafının en azından maliyetlerini karşılayarak evdeki çoluk çocuğuna da biraz ekmek götürecek bir kazanca sahip olması lazım. Yani şimdi bizler de tüketiciyiz. Bizler de tabii hem esnafız ama bir yandan da tüketiciyiz. İçinde yaşadığımız ekonomik koşullardan bizler de etkileniyoruz. Bizlerin de dolayısıyla bizim meslektaşlarımızın da hem bu mesleği sürdürebilmeleri hem de evlerini geçindirebilmeleri, araçlarını yenileyebilmeleri, amortisman ayırmaları için belli bir kazanç elde etmeleri lazım. Bakın kış lastiği uygulaması var. En yakın örnek. İşte 1 Aralık'tan itibaren başladı. 4 tane kış lastiği 12-13 bin lira, 14 bin lira. Yani hani biz hizmet istiyoruz ama hizmeti kaliteli almak istiyorsak, iyi hizmet, güvenli hizmet almak istiyorsak o zaman da bazı şeyleri de göz önüne almamız lazım. Servis hizmeti zaten özel bir hizmet. Bakın servis hizmeti toplu taşıma hizmeti değil. Özel bir hizmet. Hani ekonomik durumu daha iyi olan velilerin belki de kullanabileceği bir hizmet. Yani bizim esnaflarımız burada pazarlık da yapıyorlar velilerimizle. Ekonomik durumu biraz daha aşağıda olan velilerimize de hizmet veriyorlar. Ama dolayısıyla bizim de bu işi yapabilmemiz için bu koşulların sağlanması lazım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Velilerimiz şuna çok dikkat etsinler. Bakın İstanbul'da bizim yine bu ekonomimizle ilgili bir şey. Korsan taşımacılığa kesinlikle prim vermesinler. Neden? Çünkü biz biraz önce siz de söylediniz. En değerli varlıklarımız öğrencileri taşıyoruz. Bizim şoförlerimiz belediyenin, milli eğitimin ve emniyetin denetimi altında. Sürekli denetleniyorlar, eğitim görüyorlar, işte sağlık raporları, sabıka kayıtları, alkol muayeneleri. Ama korsan araçlar bunu denetlemenin içinde değil. Bakın bu korsan araçlar biraz bizim ekmeğimizi çalıyor. Ekmeğimizi çalınca bizim gelir düzeyimiz düşüyor. Bakın İstanbul'da 34 LAA 001, LZZ 999 serili bu aradaki kombinasyonlu tahditli servis plakalarıyla öğrencilerini ve personellerini taşısınlar. Bunun dışında yaptıkları taşımacılık tamamen buraya korsan taşımacılığa prim vermek, belki biraz ucuz taşıtma yapıyorlar ama güvenli değil. Biraz da bu korsan taşımacılık, aynı biraz önce konuştuğumuz kademeli saat gibi korsan taşımacılık engellendiği, denetimler arttığı sürece belki bizim ileride artış oranlarımız daha da aşağı gelecek. Biraz daha vatandaşa olumlu yaklaşabileceğiz.
Peki. İbrahim Bey, son bir cümleniz varsa alayım. Süremin sonuna yaklaştım.
Tabii ki.
Günhan Bey'in şu son söylediklerine tamamen katılıyorum. Hem korsan servis, korsan taksiyle mücadele edilmeli. Hiçbir şekilde burada müsamaha edilmemeli. Gerçekten çok değerli, en değerli varlıklarımızı taşıyorlar. Bu noktada hem hizmetin sürdürülebilir hem de huzurlu ve güvenli olması açısından. Şimdi Harika Hanım, zaman zaman basına yansıyor. İşte servis hizmetleriyle ilgili olsun veya taksi şoförü arkadaşlarımızın bir takım uygun olmayan veya tasvip etmediğimiz hareketler olabiliyor. Bu neden kaynaklanıyor? Çünkü huzur çok önemli. Yani çalışan kişinin, servis yapan kişinin huzurlu olması, kazanç elde ediyor olması, rahat olması çok çok önemli. Bu insanın psikolojisini doğal olarak etkiliyor. Düşünün, sabahtan akşama kadar o taksici şoför arkadaşımız çalışıyor, direksiyon sallıyor fakat belki emeğinin karşılığını almıyor. O noktadan özellikle servis hizmeti sağlayan bu firma ve işletmelere devletin mutlaka teşvikler vermesi lazım. Belki vergi muafiyetleri olabilir, sigorta, SSK muafiyetleri olabilir. Çünkü bunlar gerçekten bizim öğrencilerimizi, çocuklarımızı, geleceğimizi teminatı olan gençleri taşıyorlar. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka servis esnafının da desteklenmesi,
Evet.
sübvanse edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Teşekkür ediyorum.
Tabii hiç şüphesiz söyledikleriniz elbette ama yine şöyle ufacık bir parantez açmak gerekirse bazı sizin de bahsettiğiniz basına yansıyan bu hoş karşılanmayan kaba tavır ve tutumlar hiçbir şey de bunların gerekçesi olamaz diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Herkes çok zor standartlarda çalışıyor. Sağlık çalışanlarımız değil mi? O kadar zor koşullarda çalışıyorlar. Yeri geliyor 23-24 saat nöbet tutuyorlar ama her bir hastalarına bakmak durumundalar. O yüzden bu tarz programları her yaptığımızda vurguluyoruz ama tekrar söylemek istiyorum. Gerçekten belki de toplumsal olarak en çok nezakete ve anlayışa ihtiyacımız olan dönemden geçiyoruz. Herkes de bu konuda özellikle elin taşın altına koysa çok güzel olur. Çok teşekkür ediyorum kıymetli konuklarıma da bu güzel yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Hepinizin yeni yılını kutluyorum.
Evet.
Meslektaşlarımıza da 2023 yılında bol kazançlı, kazasız belasız bir yıl temenni ediyorum.
Biz de sizlere aynı şekilde iyi dileklerimizi söylüyoruz.
Ben de tüm tüketicilerimizin yeni yılını şimdiden kutlayayım. Sizlerin de yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum.
Çok teşekkürler efendim. İstanbul Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Sinar, Tüketici Başvuru Merkezi Genel Başkanı Avukat İbrahim Güllü'yü ağırladık. Haberimiz